AK Parti İl Başkan Yardımcım, değerli il yöneticilerim, P Z Z A Ş Genel Müdürümüz, kamu kurumlarımızın teşekkür ediyor siz değerli dostlarımızı. Bursa Büyükşehir Belediye
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Büyükşehir Belediye'mizle bizim de meyvecilik, sebzecilik, tıbbi ve aromatik bitkiler başta olmak üzere bitkisel üretimin her alanında önemli üretim değerlerine sahip olmakta olduğu olup hayvancılık bakımında da ilimiz Türkiye'nin önde gelen büyük firmalarının yer aldığı çok müstesna bir yere sahiptir. Gerek tarım ve gerekse de gıda sektöründe ülkemizin yine önde gelen firmaları bildiğiniz gibi ilimizde faaliyet göstermekte ve hem ihracatla hem de üretimle ülkemiz ekonomisine çok büyük katkı sağlamaktadırlar. Büyükşehir Belediye'mizin özellikle çiftçilere yönelik son yıllarda yaptığı önemli desteklemelerle tarımdaki bu marka kent olan görünümümüz oldukça daha iyi noktalara doğru gitmektedir. Hem fidan, fide, hem makine ekipman desteğiyle çiftçilerimizin ihtiyacı olan birçok girdiği Büyükşehir Belediye'miz önemli katkılarla gidermektedir. Bakanlığımızın da tabii önemli destekleri olmakla beraber bu yerelde yapılan destekler çok büyük e, fonksiyon görmektedir. Çünkü burada direkt çiftçinin ya da çiftçi kuruluşlarının, kooperatiflerin talepleri yerinde karşılanarak ve daha yüksek oranda destekle karşılanarak ihtiyaçları karşılanmaktadır.
Biz gerçekten tarım konusunda çok kararlıyız. Şu pandemi süreci bize bir kez daha gösterdi ki bu artan maliyetlerle beraber, evet girdi maliyetlerin düşmesi adına bir sürü hamleler yapılacak, çalışmalar yapılacak. Hükümetimize, bakanlarımıza düşen görevler var ama biz Büyükşehir Belediyesi olarak ürün yetiştirilmesi, efendim mesela fide fidanının dağıtılması, bunun e, Efendime söyleyeyim pazarlanması, e, paketlenmesi veya ihracatı noktasında yardımcı olma noktasında elimizden gelen bütün gayreti Büyükşehir olarak ortaya koyacağız. Az önce, az önce genel müdürümüze de sordum. E, fidan müracaatlarıyla alakalı sondu galiba. Bir miktar daha süreyi uzattık. Müthiş bir müracaat patlaması da var ama duygusallık yok. Araziden toprak numarası almadan asla işlem yok kardeşim, onu söyleyeyim. Bana darılanlar var, kızanlar var. Kardeşim burada bu olmaz. Hiç duygusal davranmamıza gerek yok. Bu ürün yetişmez burada. Evet duyuyorsunuz sağdan soldan. Ahududu çok para yapıyormuş, yaban mersini çok para yapıyormuş diye. Ama boşaltılacak bir kuruş paramız bile yok. Ee, o noktada kararlı davranmamız lazım. İnşallah bu el birliği içerisinde e, çok güzel işlere imza atacağız. on bin sekiz yüz seksen kilometre karelik Bursa'nın yüzde kırk beşi ormanlık alan, yüzde otuz dördü tarım alanı. Bizim tarımla alakalı aktivitemizi düşürmememiz gerekiyor. Ee, bir kere enlerimiz var bizim yani. Bu özelliğimizi bir bilelim bir kere. Ee, bildiğiniz gibi armut, işte gemlik, siyah zeytin, şeftali, çilek ve kiraz üretimi bizim özellikli ürünlerimiz arasında. Siyah incirimiz ki çoğunluğu Avrupa Birliği ülkelerine ihraç oluyor. Ahududu, böğürtlen ve bezelye üretiminde biz birinci sıradayız. Domates, soğan, biber, mısır, buğday ve daha birçok üründe önemli enlerimiz var. Hakeza e, hayvan varlığı noktasında da her geçen yıl, yanlış hatırlamıyorsam müdürüm, artan bir potansiyelimiz de var yani. Ne kadar farkındayız değiliz bilmiyorum ama artan bir potansiyelimiz de var. E, dolayısıyla hem Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız, hem Tarım Peyzaj A Ş, hem BUSKİ hem de Hagel marifetiyle dört koldan kurum olarak biz bu noktada burayı, bu potansiyeli desteklemek için var gücümüzle çalışıyoruz. Gerçekten işi sonuca götürecek, gerçekten e, sahada bunu hissedeceğimiz, üretime dönecek hamleleri mümkün olduğu kadar gerçekleştirelim. Biz aktivitemizi giderek artırarak devam ettireceğiz. Bunların toplam bedelleri arkadaşlara da sordum. Yaklaşık iki buçuk milyon gibi bedelden bahsettiler. İnanın bunların çok daha fazlaları gelecek. Sizden istirham ediyorum lütfen muhtarlarımıza, kooperatif başkanlarımıza bu noktada çok görevler düşüyor.
Teşekkürler. Başkanım buradayız.
Tamam mı? Alırız telefonu. Korkmayalım. Abi gelsene ya. Kemalpaşa seviyorsun. Hayırlı olsun. Allah kazasız belasız.
İhtiyacımız olan ceviz soyma makinesini, ekipmanını Büyükşehir Belediyesi'nden aldık. Çok çok teşekkür ederiz. İnşallah diğer ekipmanları da alacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yani hani bize destek veriyorsunuz. O bizi çok mutlu ediyor. İki sene önce bir kahvaltı düzenlemiştiniz. Biz dernekte düşünüyordum kooperatif olalım mı diye. Sizin o umut verici konuşmanızla kooperatif kurduk ve şimdi bizi bu şekilde desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Bozmayalım lütfen. Çekiyorum. Buraya bakalım lütfen. Teşekkürler. Ufuk Başkanım çekiyoruz, buradayız. Teşekkür ederiz.